Bugün yaşananları herkes gördü. Kazımcan'ın gözü kör oluyordu. İki tane oyuncumuzun ayağı kırılabilirdi. Buradan canımızı, ayaklarımızı kurtardığımız için şükredeceğiz. Onu söyledik biraz önce de.
Sahaya gel. Sahaya gel sahaya.
Hiç kimse mutlu etmiyor Serdar Ali Çelikleri. Sahaya gel diyor ya mesela sahaya. Kendin de gel bir sahaya, biz de seni sahada görelim bari. Hep sen saha dışındasın. Hani sahaya geleceksen biraz da seni de sahada görelim. Birilerini sahaya çağırırken sen de sahada kalacaksın o zaman. Şimdi bir sürü hakem ismi sayıyor. Portekiz'i sayıyor, onu sayıyor, bunu sayıyor. Okan Hoca'nın Galatasaray'da teknik direktörlük yaptığı dönemde eleştirdiği hakemlerin listesini yapacaksak biz o zaman herkesinkini yapmamız lazım. Adaleti sağlayacaksak öyle yapmamız lazım. Geçen sene ben Serdar Ali Çelikler'in Mourinho, Okan burnunu sıktı filan bölümünde ne konuştuğunu çok merak ediyorum. O gün Okan Hoca yere attı diye eleştiriliyordu abi Okan Hoca. Adam burnu sıkılmıştı. O gün Mourinho eleştirilmiyordu, Okan Hoca yere attı diye eleştiriliyor. Abi şimdi Serdar Ali Çelikler bu saha dışı, sahaya gel, sahanın dışındasın, oradan gel, Fenerbahçe oraya gelmiyor filan bölümlerini herhalde kendi istediği gibi değerlendiriyor. Bir daha altını çizeyim. Galatasaray'ın sahaya gel, sahadan dış çıkma filan bölümleri Ali Koç ve Mourinho ile ilgili olan bölümler. Saadettin Saran ve Tedesco ile ilgili bölüm de bu yüzden alkışlanıyor. Kimse Fenerbahçe'nin yarın öbür gün hakem hatasıyla karşı karşıya kaldığında göreceksin zaten. Fenerbahçe'de Saadettin Saran da konuşacak, Tedesco da konuşacak, hakemle ilgili konuşmayacak zannetmeyin. Saha dışı bu değil. Saha dışı Ali Koç ve Mourinho'ydu. Ya sahaya gel, saha dışı gel gel filan böyle bir Okan Hoca son 3 yılın teknik direktörü, şampiyon olmuş teknik direktörü, Galatasaray teknik direktörü. Böyle Okan Hoca konuşurken böyle bir gülmeler falan yakışmıyor yani.